Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere Ark'ta evcilleştirmenizi diyorum, pardon. Yapmanız gereken 10 tane önemli şeylerden bahsedeceğim arkadaşlar. Beni takip mi ediyorsun sen? Dur, ıslığı verdim. Bu arada hileli falan oynamıyorum. Onun da bilgisini vereyim. Kendi emeğimle geliştim hep. Yani full kendi emeğim. Onu da söylemek istiyorum. Abi yapmanız gereken 10 şeyden bir tanesi kimya tezgahı abi. Şöyle ne örnek gösterebilirim? Bakayım bende olan bir şey. Şöyle şuradan örnek göstereyim. Bakın burada 16 kitin keratin harcıyor arkadaşlar. Tekrar yapayım. Bak 6 tane 6 tane çimento harcı veriyor. 16 tane keratin harcıyor. Bakın burada şöyle göstereyim hemen. Hızlıca girelim. Bak 4 tane kitin keratin istiyor. Bir tane veriyor. Bak orada 16'da 6, burada 4'te 1. 4'te 4 kere 4 16 yapar. Yani burada 16 tane 4 tane alabiliyorsunuz. Diğerinde 16 tane de 6 tane alabiliyorsunuz. Diğer yapmanız gereken şey ise abi ızgara. Endüstriyel ızgara. Bu da çok önemli bir şey abi. Etleri yani 30 saniyede ben bu kadar et pişirdim abi. Bakın şuraya bakın abi. Burası benim dolabım. 30 saniyede bu kadar et pişirdim. Siz düşünün, bayağı hızlı bir şey. Ondan sonra yapmanız gerekenlerden biri. Şöyle ben henüz yapmadım ama yapacağım. Tabii ki de. Yapılar, üretim. Abi endüstriyel rafineri ocağı. Endüstriyel öğütücüyü de ileriki zamanlarda, ileriki dönemde çok fazla baktığınız ok falan birikiyor. Öyle yapın. Ya yapmanız gereken 5. şey ise arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Sera. Abi serayı yapıyorsun. Keyfine bakıyorsun abi. Meyve bol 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 meyve veriyor sana. Meyve de abi otçul hayvanları evcilleştirmek için çok önemli bir şey. Bakın burada tekrar çıkmış abi bunlar. 40 tane limon. Burada 24 tane limon. 64 tane limonum oldu arkadaşlar. 27 tane patates. Şöyle görüyorsunuz abi, bunlar çok güzel şeyler abi. Hem susuzluğunuzu hem de yemeğinizi gideriyor. Siz de yiyebilirsiniz zaten. Hem susuzluğunuzu gideriyor. Yani çok şey, çok işe yarıyor yani, öyle diyeyim. Abi bir tane de bu 5. Abi yapmanız gereken bir sonraki şey ise deniz kıyısına ev yapmak ve metallerin bol olduğu dağa ev yapmak.
Bu deniz kıyısına ev yapmak, altın metallerin yanına ev yapmak 7. Ve evcilleş, yani kitin bu oyunda çok önemli bir şey abi. Kitin her şeyde kullanılır. Bir tane Saber Tooth istiyorsunuz abi. Yapmanız gereken 8.si ise yani eğitmeniz gereken hayvanları söyleyeceğim abi size. Doedicurus. Abi bu adam çok fena taş topluyor. Bakın. Benim üzerimde 100 tane taş. Bir dakika dur. Benim üzerimde abi 100 tane taş kaç kilo? Bakın 50 kilo. Bu adamın üstüne 100 tane taş kaç kilo ona bakın. 12,5. Sanırım 4,5 kat mı ne düşürüyor? Öyle bir şey galiba. Abi bu hayvanı eğitin. Therizinosaurus'u eğitebilirsiniz. Odun için kunduzu eğitebilirsiniz. Abi Argentavis'i kesinlikle eğitin zaten. Bakın ben burada Argentavis ordusu kurmuşum zaten, görüyorsunuz. Ondan sonra kurt eğitin abi deri için. Kitin keratin için şey eğitin. Sabertooth. Ya yeni Ark'ta en hızlı hayvan şu an Pterodon abi. Gidin Pterodon'a eğitin. Abi bakın şunun bir hızını göstereyim bir dakika size. Şöyle şunun üstünü boşalt. Şöyle benimkileri de buraya aktar. Gelin abi size şunun bir hızını göstereyim ben. Kendim kastım abi. Hiç hile hurda yok bu kuşta. Bakın ne kadar hızlı abi, görüyor musun? Yani bu beni haritanın bir ucundan bir ucuna 2 dakikada götürür. Yani öyle o kadar diyeyim abi. Bu da yapmanız gereken 8. şey. Abi yapmanız gereken 9. şey ise, onu da söylemeden önce arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Abi evinizi tahtadan yapın. Niye tahtadan yapacağınızı söyleyeyim. Yani maliyeti daha ucuz. Taş maliyetli, metal maliyetli. Saman daha çok çirkin bir görünümü var. Tahtanın çok güzel görünümü var da ben yapmayı beceremedim. Bir de evinizi bu şekilde yapın abi. Bu şekil güzel abi. Bence çok güzel ve hoş bir görüntüsü var. Burada ana işler yapıyorsunuz. Şuralarda da malzemeleri falan eritiyorsunuz. Bu arada ben endüstriyel rafiner ocağını yapım aşamasındayım. 300 demir burada var. 600. 600 gördüğünüz üzere 900, 900, 1200, 1200, 1350, 1350 mi dedik? Bir dakika lan. 1350 dedik herhalde. 1650. Bakın şimdiden 1600 olmuş. Ben daha polimer falan yapacağım abi. Polimer için de zaten şimdi yapalım.
Abi söyleyeceklerim bu kadardı herhalde. 10 tane olmadı sanırım. Bir de bir şey daha söyleyeyim. Bu kaçıncı bilmiyorum da. Abi alfa hayvan kesin. Bir de dropları kontrol edin. Abi drop'tan 43 zırhlı şey buldum. Pterodon eğri buldum. Abi çok önemli. Bak, bu zırh hayvanlarınız için çok önemli. Her iki çok kırılgan bir hayvan olan Pterodon için çok önemli abi. Hemen ölüyor ya. Hemen canı falan çok az zaten. Hasarı canı falan çok az bir hayvan. O yüzden abi böyle alfa hayvan görünce direkt affetmeyin, öldürün. Çok önemli abi. İçinden çok güzel şeyler çıkıyor. Affetmeyin abi. Direkt harcayın. Okla mı öldürüyorsunuz? Neyle öldürüyorsunuz? Onu ben bilemem. Ama öldürün abi. Net bir şekilde. Öldürmezsiniz siz bilirsiniz yine de. Bence öldürmelisiniz. Bakın bir sonraki şey bu alfa hayvandan çıktı. Balta. Efsanevi. Destansı kazma. 192 207. Yay gene alfa hayvandan çıktı. 193. Onun haricinde şu zırhlar alfadan çıktı. 155, 162, 131 olanlar. Onun haricinde arkadaşlar burada tayla falan, şu kitin kafalık. Yani böyle şeyler droplardan çıkıyor. Şurada bir tane zulam vardı benim. Bunlar hep yani alfa hayvanlardan çıkıyor abi. Çok önemli şeyler. Bunlar alfa hayvanları, bu yüzden öldürün. Sizin yararınızda arkadaşlar. Yani öyle diyeyim. Abi bir dahaki videoda giga evcilleştirme olabilir ya da Rhinagata. Şu bayağı büyük bir böcek gibi bir hayvan var. Onu evcilleştirmeye çalışacağım. Ya yapabileceğimden çok emin değilim. Hiç yani çok değişik bir evcilleştirme şekli var. Canını sıfıra indiriyorsun. Ondan sonra Rhinagata Sermo diye bir şey var. Onu veriyorsun, yiyor. Öyle bir şeyler yapıyorlar. Öyle bir şey var işte. Öyle yapacağız işte arkadaşlar. Böyle. Bir dahaki bölüm belki eve üst katla çıkabilirim. Ya bu bayağı küçük geldi. Bir de rafiner ocağı yapacağız. O da bayağı büyük bir şey abi. Bir sonraki yapacağımızı 4 blok yapacağım. Bu 1 2 ya. 4 blok yapacağım abi diğerine. O yüzden abi. Abi bu bölüm diyeceklerim bu kadardı. Ya bunları yaparsanız abi Ark'ta hızlı gelişirsiniz. Hayvan yemliği de yapın abi. Hayvanlarınız bazen açlıktan ölebilir. Bakın bu kurtun içinde yemek var mı? Yemek varmış. Yemek olmayan bir hayvan bakalım mı? Bakın bu hayvan yemeği var mı bunun?
Yemeği yok. Yemeği düşüyor abi şu an zamanla. Yemlikteki yem galiba yeni bitti. Bunun yemeği var mı? Bakın yemeği düşüyor bunun. Ölebilir. Ölebilir yani. O yüzden arkadaşlar. Yani bu dediklerimi yapın. Bakın benim bu Spino şu an Giga'yı bile keser. Yani 150 level Alpha Rex'i de keser. Karkaro'yu da keser. Bu Spino. 20.300 sağlığı var. 1072 hasarı var abi. Spino eğitin kasın. Giga'dan daha iyi. Hem hızlı hayvan, hem denizde yüzüyor, hem de hasarı çok iyi. Canı çok iyi olmasa da abi bu özellikler yani canını tamamlıyor. İttirmesi var zaten. İttirmeden dolayı dinolar kendine hasar veremiyor. Rex'im var burada 150 level. 160'mış. Alasaurus'um var şurada. Tepeye koydum. 4 tane Argentavis'im var. 4 veya 5 olması lazım. Arka tarafta da bir tane var mı? Yok. Ay, şurada varmış. Evet, kafasını görüyorsunuz. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Daha fazla bilgi videosu gelmesi istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Böyle videolar gelecek sürekli. İlgi gösterirseniz tabii ki her gün atarım abi. Ama videoların görüntülenmesi falan, like sayısı çok az. Yorumu çok az. Bu yüzden abi yani çok video atasım gelmiyor ama ben atmaya devam edeceğim tabii ki. Ya, atmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın tekrardan.